Cam basıyorum. Bomba geldi.
Kendini kaldırması var.
Emin arkadaşı yok mu acaba?
Sana yaşama şansı yok kardeş. Kusura bakma.
Ey. Bana bir keskin lazım.
Hmm, dur M4'ü ben aldım.
Bir diğer adama bakayım. Tamam al al. Diğer adama bakayım bir kar bir şey varsa.
Mini'yi de ben aldım. Ben SKS attım ama SKS sevmiyorsun herhalde sen.
Yo, SLR'cıyım ben. Ha bunu da buldum ya.
Hmm.
O keratanın lütü de iyiymiş ha. İyi adam öldürdük burada.
Ben bir kişi vurabildim. İki tane asistim var.
İyidir iyi.
Araba var mıydı? Araba görmedim.
Ben de görmedim.
Bunlar da bulamadık herhalde. Diğer tarafa koştu bunlar da.
Bu ana yolda vardır, bir koşayım bakayım. O şeyi iyi de bırakmadım ha. Ha burada buggy var.
Aleykümselam. Hoş geldiniz. Erkan. <laughs> Hoş geldin. He, sana gelince bir kendi çıkıyor ya. Aynen uyandık. Dün neydi o ya? Full weekend oynadık ya. Kask var mı orada?
Kask. Bir var. Ne diyor Erkan Başkan?
Ha diyor bana gelince hep weekend diyor. Size gelince değişik değişik haritalar.
Biz de PUBG oynarken Erkan'da işte olmuyor ya.
Alanı verdi ya. Direkt alana gidelim. Köprüyü tutuyorlarsa da artık yapacak bir şey yok. O Pony Kup'tan olaydı daha rahat geçerdik de dur bakalım. Ha, sıkan var.
3060 Ti 8 lira mı?
Adam var köprüde, motor geliyor.
Bilmiyorum abi.
Köprü köprü buraya doğru geliyor motor.
Bir dakika.
Neyse biz geçelim karşıya. Bu salaklar niye böyle geldi? Drop'a gidiyorlar ha. Şey değil, biz gidelim. Şuraya sür abi. Sana zahmet.
İşaretinde mi adamlar?
Yok yok, adamlar işaretimde değil, sen işaretime sür. Turuncuya sür, turuncuya. Epey yedi ha. O kadar yakın değildi.
Ha, bu kayadaydı. Biri daha sola.
Yatıyor mu bu?
Bayılma bayılma. Ha, güzel. Diğeri sağ kayadaydı.
Hop. Bir dakika. Bir dakika. Oraya bomba var mı? Var.
Solda oynuyorum.
Kayada hala. Az siktir. Çok az canı var he. Arkada can basıyor. Bas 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 bas. Helal. Sislemen lazım. Hmm.
Arabayı alayım da gidelim işarete. Tekeri de birazcık hasarlı ama.
Bir dakika şuradan bir şeyler alayım.
O başka biri miydi ya? Ha, o başka biriymiş. Bakalım ona.
Burada bir sürü loot var ya. Burada da var.
Ha, ben de ona bak dedim.
Buradaki şimdi vurduğumuz da burada bayağı adam vurmuşlar ya. Köprüyü bekleriz ya. Beklemez miyiz?
Bekleriz.
Hemşire kaçırdık.
Lan 3060 Ti kaç para ki? Normalde.
Ne abi?
Erkan diyor Game Buster şey çıkartmış, 3060 Ti çıkartmış 8 liraya da. Araba geliyor buradan.
Durdu mu?
Buradalar. Yok, gidiyorlar. Takmadım onlara.
Köprüden gelen giden yok.
Şuraya gitti onlar bak. İşaretimdeler. Ha, şehirde de adam var. Bir de orada işaretimde adam var.
Şurada adam var mıdır ya? Bura güzeldir ha.
Nere?
İşaretim. Buraya kafa dağıtabiliriz aslında.
İşaretin. Orayı bilmiyorum.
Turuncu ya.
Kesin zaten o, bütün adamlar o tarafta. Olmama ihtimali yok. Benim işaretime gitti az önceki iki kişi. Benim işaret attığım tarafta adam olmama gibi bir ihtimal yok. Ha, şimdi buraya mı diyorsun? Tamam, oraya gideriz ya. Orada adam yok. Ben diğer tarafı diyorsun zannettim ya. Şimdi gördüm işaretini.
Yaya mı arabayla mı?
Gel gidelim. Arabanı al. Nerede araba? Hı. Lazım olacak araba. Sağdan DBS'li adamlar geliyor ya Nuru.
Şimdi işaretime mi oynayayım seninkine mi oynayayım?
Sağda çatışıyorlar.
Nereye oynayayım?
Oyna oyna oraya, işaretini oyna. Buraya oyna. Şurada adamlar.
Buradakiler buraya bakıp %90 şu hangara gittiler ha.
Adam DBS'i tehlikeli ya. Manyak. Burada araba da var ama adam yok herhalde. Buradakileri gitmiş galiba.
Oradakiler ilerideki hangara gitti büyük ihtimal. Bizi de izliyor olabilirler.
Şu an işaretim tarafı gelecek. Onlar oynayacaklar oradan. Aa, oynamış oynamış şurada.
Anladım.
Sağ sağ açılıp duruyor ya. Bir dakika. Helal. Nereye düştü?
Şurayı bayıl. Sol sol.
Çıkalım o zaman bir.
Ben böyle şey yapıyorum. Arkamdan gel.
Bomba atma, çok ileri gitme. Helalsin.
Adamın aklını alırım.
Severiz böyle adamları. DBS'i bir de. Yavşak.
Ha, bu o muydu? Öldü, rahatladın.
Ha.
Gel eski yerimize gidelim ya.
Bir dakika şuradan bir bomba daha çekeyim de. O dediğin yer var. Şura var.
Göstersin. Oo, onlar alanda değil. Çok iyi.
Yok değil onlar. Alanda bir de şey var. Sen söyle ismini. Daha tepeleri de var. Yüksekleri de var. Daha üstleri de var adamların. Şöyle yapalım o zaman. Nasıl yapalım? Şu arabayı şuraya çekeyim ben. Yüksekten oynayayım biraz.
Bizim bir alan daha burada oynayışımız var ya.
Var var.
Hiç kıpırdama.
Gördüm şurada adam tam.
Ha, güzel, oradan görüşün iyi olur sen. Hangar içi.
Yok, hangar dışı.
Orada bir iki takım olması lazım ha. Bak biri sağdan açılıyor işaretim. İki kişi hatta. Bayı yedi. Aman ya.
Bir nakları var ama tepeleri de var. Oraya oynanmaz. Sağdan geliyor adam şuradan. İşaretim.
Tamam onu diyorum ya ben. Yedi bir tane o. Gelecekler eşek gibi. Biraz daha sağlığa açılmış biri.
Aynen gördüm.
Alan vuruyor adamı. Alana bayıldı biri.
Geldim sana, koşuyor bir tarladan.
He gördüm.
Yakın. Şura var. Bakacak orası bize.
Onlar da ilerledi galiba. Göremiyorum şu an onları.
Nerede bunlar?
Ya daha çıkmadılar ya da çimlerde yatıyorlar.
O kayalara mı geçtiler acaba ya?
Biraz ilerlemişler.
Daha ileri.
Nereden attı ya?
Ama görmüyorum yine. Görmüyorum adam yine. Şu taraflardan bir yerden attılar ama.
Gene iyi alandayız. Drop da attı bize.
İstiyorsan alabilirsin drop'u.
İzliyor musun beni?
Hı hı.
Bir deneyim şansımı riske attık ama. Oo. MK en sevdiğim.
Şurada.
Nerede? Görmüyorum ben orada adam ya. Allah Allah.
Binanın içindeydi.
Gördüm.
Çıktı mı oradan?
Gaz yiyorlar. Gaz yiyorlar işaretimde adamlar.
Tamam. Öldü o senin işaretin.
Tamam, bu diğeri koşuyor alana.
Bak bak. Bizden tarafta var şurada. Şurada işaretim.
Lan bir adam vuramadım lan. Bir canavar.
Benim işaretimdekini bayılttım. Tamam, ona bakayım. Otun içinde mi o? Nerede?
Kayalardalar diğerleri herhalde.
Şurada bak. Ben bayılttım daha önde, adam sis atıyor.
Gördüm gördüm, şurada sisin içinde adam.
Tamam, oyna sen, bir bomba atacağım ben. Güzel. Helal be. İyi oynadık ha.
Aynen, Erkan'ın oynamak istediği oyun. Ama dünkü maçlardan.